Demirspor ezeli rakibi Adanaspor'u konuk edecek. İki takım da ligde şu anda aynı puana sahipler. 11 puandalar. Bize çok çekişmeli bir maç bekliyor. Sen neler söyleyeceksin?
Puan durumları ne olursa olsun çekişmeli olurdu bir kere.
Evet.
İster biri şampiyonluğa oynasın, ister düşmeye oynansın. İddiasız olsun ki iddiasız değiller. Daha sezonun çok başı Türk futbolunun en özel rekabetlerinden, en kıymetli derbilerinden biridir. Bir şehri ikiye ayırandır. Bir taraf turuncular, bir tarafta maviler. Harika bir rekabet. Tribün cezası belki derbinin tadını biraz kaçırıyor ama yapacak bir şey yok. Genelde şöyle oluyordu. İhtiyacı olan alabiliyordu. Yani işte kötü durumda olan, daha geride olan. Derbide çünkü takımların kalitesinin bir önemi yoktur. O başka bir havadır. Nasıl Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasındaki rekabeti konuşurken de burası da böyledir. Ama şu var, Adanaspor'da biraz bu seneki kadro yapılanması, Eyüp Hoca ile başladıkları sezonda biraz kredisi var. Artık kredisi tükenmekte olan taraf Adana Demirspor. Çünkü muhakkak bir şampiyonluk hedefinde. Çok büyük kadro, çok büyük para harcandı. Son 3-4 yılın en top hedefe giden teknik adamlarından biri geldi. Osman Hoca ile birlikte. Ama dediğim az önce konuştuğumuz gibi 4 maçtır kazanamadı Adana Demirspor. Dolayısıyla Adana Demirspor için derbi evet çok önemlidir. Sezon boyunca konuşulur. Ama derbiden de öte kazanmak zorundalar. Adana Demirspor için söylüyorum. Eğer derbiyi de kazanamazsa Adana Demirspor, derbiden önce ve sonrası farklı olabilir. Yani taraftar ümidini kaybedebilir ya da tepki gösterebilir. Daha ciddi tepki gösterebilir. Yönetim, Osman Özköylü, oyuncu grubu. Dolayısıyla Adanaspor'un biraz daha rahat bir derbiye çıkacağını söyleyebiliriz. Keyifli ve harika bir futbol gecesi olacaktır tabii.